Yok. O zaman ne yapacaksınız?
İnançları... Heh.
Şimdi beyefendi, biliyorum ben de. Benim de babaannem başörtülü. Ama bana verilen öyle yapmıyor, almayacağım diyor.
Evet.
Niye yapayım şimdi?
Peki kimle görüşebilirim? Dedim ki...
Bunu Erkin Hoca ile görüşebiliyorsun ama Erkin Hoca odasında olacağım. Erkin Hoca da bana hiç göndermez. Bize gelen bakanlıktan yazı diyor. Yani bize de bakanlıktan o da bir şey yapamıyor, anladın mı? Ben keyfini almaz gitmiyorum.
Yani. Anladım.
Ben hemen alırım ama bana diyor ki almayacaksın.
Ya ben de size hak veriyorum, hak veriyorum da yani görüşebileceğim bir kişi.
Herkese resim çektiriyoruz. Ama Erkin Hoca da size evet diyemeyecek.
Öyle.
Çünkü diyorum ya sana bakın, Ankara'dan gelen yazı. Bir daha hastalar geldiğinde sağlık kurulu veya işte yazılar şunlar bunlar çekişmeler yapılan resimler başörtüsü olacak.
Peki ben bunu araştırdım şimdi. E, kolları için annem şeye izin vermiyor yani öyle bir resim çekilmesine.
Haklıdır tabii teyze, yaşlı teyze kolay değil.
Yani.
Lakin yetmiş bir yaşında.
Şimdi onu benim yapacağım bir şey yok. Yani bu bize üstten
Peki.
Şuuruna kayıt.
gelen bir şey.
Ne yapabiliriz hocam o zaman?
Yani benim yapacağım bir şey yok. Yarın bilim dalı başkanı var Erkin Hoca, ona da söyleyeyim. Yani ben ona bir şey <laughs> diyemem. Bilim dalı başkanı değilim ben. Öyle üstten gelen şey bize, herkesin öyle dediler, biz de öyle istiyoruz.
Şimdi Hazal'ın başörtü resminin kabul edilmeyeceğini işte söylediler. E, kendilerine dedim ben bir fotoğrafçı getireyim ama saçında saç yok bu kadının. Yani tamamen dazlak bir şekilde. Yok dediler, illa işte peruk olacak. Peruk takacaksınız, perukla yani böyle bir dayatma. Ondan sonra e, işte annem kabul etmedi tabii. Annem kabul etmedi. Zaten konuşamıyor ama dedi ki ya bana zaten yapıyor. Ben ölmüşüm dedi. Yani ne bana uğraştırdılar. Ben istemiyorum hiçbir şey, ben çıkarım.